Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gazlar ünitesini artık bitiriyoruz. Sıvı buhar dengesi ve gazların su üzerinde toplanması başlıklarına bakacağız. Hemen başlayalım. Buhar dengesine geçmeden önce öncelikle bir buharlaşmayı bilmemiz lazım. Demiş ki herhangi bir sıcaklıkta yüzeyde olan sıvı moleküllerinden kinetik enerjisi yüksek olan tanecikler ve tanecikler arası çekim kuvvetini yenerek sıvı halden gaz hale geçebilme olayıyla verilen isme biz buharlaşma diyoruz. Upuzun bir tanım. Kısaca gösterecek olursak şöyle bir şey arkadaşlar. Bir kap çiziyoruz. Kabımızın içerisinde de sıvımız olsun. Ne olduğunun bir önemi yok. Sıvımızın üzerine dışarıdan bir açık hava basıncı olacak haklı olarak. Bu açık hava basıncını yenen tanecikler ne yapacak? Gaz fazına yukarıya doğru geçecek. Sıvının gaz fazına geçmesi olayına biz buharlaşma diyorduk. Kısaca tanımı da bu. Sıvısıyla dengede bulunan buharın sıvı yüzeyine yaptığı baskıya da demiş ki denge buhar basıncı denir. Bir gaz taneciği oluştuysa haklı olarak da onun bir baskısı olur. Yani etrafınızda gördüğünüz her taneciğin arkadaşlar bir kütlesi vardır. Kütlesi olan her şeyin bir baskısı da yüzeyde oluşur. Peki hocam sıvı buhar basıncı nelere bağlıdır? Bu konu bizim için çok önemli arkadaşlar. TYT gerek AYT'de soru çıkabilecek kapasitede bir yer. Sıvı buhar basıncı dikkatli şekilde dinleyelim. Demiş ki sıcaklıkla değişir. Yani şöyle bir şey. Mesela kettle'a sen suyunu koyduğun zaman kettle'ı ilk çalıştırdığında 10 derecede çıkacak olan buharla 80 derecede çıkacak olan buhar birbirinden farklı değil mi? 80 derecenin buharı daha fazla. Devamında demiş ki su miktarına bağlı değildir. Ne kadar su koyarsanız koyun arkadaşlar bu onu etkilemeyecek. Yani her tanecik kendisinden sorumlu. Devamında demiş ki kabın hacmine ve şekline de bağlı değildir. Yani bardağınız 2 litre, 3 litre veya diyelim şöyle bir şekilli olsun, şöyle bir bardaktan su içtiğinizi düşünelim. Arkadaşlar hiçbir önemi yok. Tamamen bir tane taneciğin gaz fazına geçmesiyle alakalı. Safsızlıktan etkilenir. Evet, mesela şöyle bir olay söylüyoruz değil mi? Diyelim makarna yapacaksınız. Su kaynamadan aman ha tuzunu atma diyoruz içerisine. Neden? Çünkü tuz kaynama noktasını geciktirir. Sen 100 derecede kaynayacak olan suyunun içerisine tuz atarsan kaynama noktası gecikir. Son olarak sıvının cinsine bağlıdır demiş. Mesela ben size örnek olarak verirsem alkollü su örnek verilebilir. Alkollü suya bakarsak alkol 78 derecede kaynar, su ise 100 derecede kaynar. Erken kaynayan bir şey erken buharlaşmaya başlar. Dolayısıyla alkolün buharlaşması daha erken olacak. Erken kaynayan bir şey aynı zamanda uçuculuk yüksek olur.
Eğer kaynama noktası geçse suda olduğu gibi uçuculuğu da düşük diyeceğiz arkadaşlar. Alkole baktığımız zaman alkolün uçuculuğu yüksek. Çünkü neden? Erken kaynıyor, erken buhar çıkarıyor. Erken buhar çıkaran şeyin de buhar basıncı erken olur diyeceğiz. Ben derslerimde şöyle söylüyorum arkadaşlar. Kodlama için S, C, S baş harflerini yazıyorum. Bu ne anlama geliyor benim için? Sıcaklık, cins, safsızlık. Yani kısaca şöyle kodluyorum. Seni çok seviyorum ifadesiyle kodluyorum. Çünkü bu lafı birine söylerseniz, bu cümleyi birine kurarsanız karşı tarafta bir heyecanlanma, bir buharlaşma, yani bir terleme olayı gözlenecek. Ve bu akılda kalsın diyorum. Birine seni çok seviyorum dersen ne olacak? Buharlaşma artar. Buharlaşma artarsa buhar basıncı da artar diyeceğiz. Kodlamamız bu. Gazların su üzerinde toplanması başlığıyla ilerleyelim. Kabın içerisinde bulunan gazın su üzerinde toplanabilmesi için unutma, çözünmemesi gerekir. Yani tepkimeye, eğer şu kabınızda tepkime gerçekleşiyorsa bu işlem olmaz diyeceğiz. Devamında su ile tepkime veren gazlarda bu işlem yapılamaz, o da demiş. Evet, bize bir formül vermiş. Aşağıya bir okuyalım. Tepkimede açığa çıkan gaz cam tüpün üst kısmında toplanır. Yani şu üst kısmında toplanacak. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Yani bir noktaları yoktur. Kaynamanın noktası vardır. Su 100 derecede kaynar. Bak, bir noktadır bu. Devam. Buharlaştığında cam tüpte bir miktar su buharına rastlanır haklı olarak. Cam tüpteki basınca bakarsak verilen gaz ve su buharının toplamı kadardır. Üst kısma baktığımız zaman arkadaşlar burada oluşan gazdan bahsediyor bize. Bir şuradan gelecek olan gazımız var. Ekstradan ne var? Sıvı varsa unutmayın, bir sıvı varsa sıvının buharı vardır. Yanında bir de buhar olacak. Dolayısıyla bize bunun basıncını sorarsa hem gazın basıncı hem de aynı şekilde buharın basıncı devreye girmiş olacak diyoruz. Hemen sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Demiş ki yandaki kapta 25 derecede su üzerinde eşit kütlede, bu ifade çok önemli bizim için, helyum ve CH4 gazları bulunmaktadır. Devam. Karışımdaki CH4 gazının kısmi basıncı 6 santim civadır. Burada bir basınç P ifadesi var yani. Devam. Kaptaki toplam basınç ise 50 santim civa olduğuna göre, yani bunun içerisindeki toplamını bize 50 santim civa olarak vermiş. Evet, suyun 25 derecedeki buhar basıncı kaç santim civadır diye söylemiş. Arkadaşlar unutmayacağız, şöyle bir ifade kullanacağız. Sıvı varsa sıvının buharı da vardır. Dolayısıyla bu kabın içerisinde bir de buhar olacak. Peki hocam neler vardır diye bakacak olursak arkadaşlar şurada bir eşit kütle ifadesini öncelikle kullanman lazım. Nasıl kullanacaksın? Size tavsiyem bu sorularda hep böyle yapın. Helyum ile CH4'ün ortak sayısı var mı acaba? Helyum çünkü 4, CH4 16. İkisini de 16'ya eşitlesek olur mu? Evet.
16M alsak 16M bölü 4 kullanacağım. Peki hocam neden mol sayısını alıyorsun dersen bak şu yüzden yapıyoruz biz bunu. Palton yasası vardı değil mi? Ben derslerimde Palton diye söylüyorum. Aslında bu ne? Dalton yasası. Dalton bize diyor ki kodlama olsun diye ben Palton diye anlatıyorum. P ile N arasında bir doğru orantı vardır diyor. Biz buna kısmi basınçlar yasası diyoruz. Dolayısıyla ben soruda bir kısmi basınç cümlesi gördüm. Yukarıda da kütle demiş. Unutma, gazlarda kütle diye bir şey yok. Mol sayısı olması lazım. 16'yı 4'e böldüm. Diğer tarafta da 16M'i 16'ya böleceğim. Hemen yazayım. Bu helyuma aitti. Bu da CH4'e aitti arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kalemi değiştirelim. Burada arkadaşlar ne olacak? 4 mol gözleniyor. Baktığımız zaman 1 mol gözleniyor diyeceğiz. Bu arada yazım kötü, kusura bakmayın gençler. Devam edelim. Kısmi basıncını alırsak hemen buradan. Diyor ki bize 6 santim civalık bir kısmi basıncı varmış. Kimin? CH4 gazının. Bu 6 santim civalık mıymış? Evet, ben Palton yasasına <laughs> yani Dalton yasasından biliyorum ki mol sayısıyla basınç arasında doğru bir orantı var. 1'e karşı 6 santimlik baskı varsa 4'e karşılık da haklı olarak 24 santim civalık baskısı olacak. Peki hocam kapta bu, bu, bir de buhar vardı değil mi? Hemen yanına sana bir de buharı yazayım. Şöyle aşağıya alayım arkadaşlar. Devamında 50'ye eşitti değil mi burası? 24 burası, 6 da burası, 30. Karşıya atarsan geriye kim kaldı? 20 santim civa kime ait? Buhar basıncına ait diyoruz. Cevap Edirne. Yine bir soru verilmiş. Şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta M musluğu açıldığında yukarıda bir musluk var. O açılacak, şuradaki musluk. Evet. Maddeler birbirleriyle tepkimeye girmemektedir. Evet. 1 ile gösterilen manometredeki yeni civa yüksekliği kaç santim olur diye bize söylemiş. Öncelikle kaba baktığımız zaman sol tarafta arkadaşlar ben şunu görüyorum. 76 ve 24 baskısı görüyorum. Bu sorularda daima yapmanız gereken ifade şöyle olması lazım. Sol taraftaki ile sağ taraftaki birbirine eşit çıkması lazım. Yani sağ taraftaki baskı ile şuradaki oluşturulan baskı birbirine eşit çıkması lazım. Şu çizgileri sileyim. O zaman eşittirimizi koyarsak şöyle bir anlam ifade edecek. 76 santim ile yan tarafında bulunan 24 santimi toplarsak arkadaşlar 100 santim civanın bir baskısı var. Nerede? Evet, X ile gösterilen yerde. Yani bize Px olarak gösterilen yer 100 santim civaya ait bir baskısı varmış diyeceğiz. Devamında musluk açıldığında dedi bize. Tamam, musluğu açalım. Musluk açılırsa ne olur? Burada bulunan gazlar arkadaşlar unutmayın iki kaba birden dağılır. Size tavsiyem kısmi basınç olarak çözün. Nasıl yani hocam derseniz sileyim şurayı. Birinci kabımızda bir 100 santim civayı bulmuştuk. 100 santim çarpı yukarıda V'yi vermiş bize V kadar. Devamında ise sen musluğu açarsan artık bu iki kaba birden dağılmış olacaksın. Yani 2V kadar. Basıncına bakarsak şimdi son durumdaki basınç ne oldu dersen böldüğümüzde arkadaşlar 100 bölü 2'den ne geldi? 50 çıktı. Son basıncımız. Peki hocam başka bir şey var mı? Musluğu açtın, sonuçta buradaki buharın da bir baskısı yok mu? Ben sana göstereyim. 10 santimlik baskı yapıyormuş. Peki 50 artı birbirine karıştıkları için 10 santimde buradan baskı gelirse bunun üzerine ne olacak? Toplamda kabınızın içerisine 60 santim civalık baskı olur. Şeklimizin üstünü sileyim. Bu bana yani şunu gösterdi. Şurada arkadaşlar toplamda 60 santim civalık bir baskı var. Biz buraya eşittir demiştik değil mi? Dolayısıyla dışarıdaki baskıda ne olacak? 76. Dışarıdaki baskıdan içerideki baskıyı çıkarırsak toplamda 16 santim yükselmesi gerekiyormuş diyeceğiz. Öğrenci geçen sene haklı olarak gazların yasalarına çalıştı. Buradan fazla soru beklemiyordu ama ÖSYM bir değişiklik yaptı. Dedi ki bize potasyum klorat katısı ısıtıldığında potasyum klorür katısına ve oksijen gazına dönüşüyor. Açığa çıkan oksijen gazı düzenekte gösterildiği gibi 25 derece su üzerinde toplanıyor. Su üzerinde toplanan oksijen gazının kısmi basıncını hesaplamak için bilgilerden hangisi gereklidir? Biz tabii ki bununla ilgili detaylı sorular çözdük ama açıkçası biz de beklemiyorduk sözel bir soru geleceğini. Ne gerekiyordu arkadaşlar? Bir önceki yerde gösterdik. İçerideki basıncı bulabilmeniz için bize şunlar gerekiyordu. Gazın basıncı artı buharın basıncıydı. Hemen bakacak olursak şıklarda demiş ki su üzerinde toplanan gazın 25 derecedeki toplam basıncı. Evet, bize bu lazım. İkinci olarak 25 derecede suyun da buhar basıncı lazım. O da verilecek. Tamam, işlem bitmiştir. Devamı ne gerekiyor? Su üzerinde toplanan gazın 25 derecedeki hacmi ile ilgili hiçbir işlem yapmıyorduk arkadaşlar. Bize sadece basıncı lazımdı. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru. Cevabımız Ceyhan çıktı. Küçük bir kısım kaldığı için burada dersimizi bitirdik arkadaşlar. Çözeltiler ünitesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.